Şimdi karakterin vücut tipi, ağırlığı abi, ağırlığı güven veren bir başkan olsun. Ama çok da böyle şey olmasın. Birazcık şöyle. Tamam, güven veren başkan.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü.
Omuzlar abi, omuzlar geniş. Gövde uzunluğu. Uzun.
Abi yapma.
Uzun adam olmasın. Basık olsun biraz. Kaşlar da basık. Kaş köşeleri biraz dik. Biraz korku vermesi lazım. Burun büyüklüğü en önemlisi. En sevdiğim.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Dik burun olmaz abi. Biraz inik olsun. Burun kıvrımı. Ananı şöyle olsun. Burun aşağı full. Burnu biraz yukarı. Üst dudaklar kalın. Alt dudak da kalın. <laughs>
والعود دندن لي والطبل طبطبطب لي.
Bu daha iyiymiş, böyle kalsın. Giga Chat'e benzesin. Oo, fena fena. Kulaklar şöyle anten gibi olsun. Tamam. Alt kıyafet birazcık daha muhalefet olması lazım. Tamam, bu tam muhalefet oldu bence.
Vay, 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 vay.
Böyle Kürt'e benzedi. <laughs> İnan bu çok seküler oldu ama bu ya.
Dekolte bu kadar olmaz yani Yalvaç'cığım.
Kaşları da pembeye boyattık diyelim. Gençlere hitap etmek için. Bir bıyık bıraksam abi onun bak vallahi oy veririm. 23 milimetre True Damage.
Yok. Ben direktman bodycilerin kendisine meraklıyım.
Bu boydan anca bu çıkar. Partimizin ana mottosunu buldum. Lafa gelince yapacağım, icraate gelince s**latacağım.
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Tamam, bence genç parti iyidir. Kalp malp böyle güzel. Kurultay parti içinde sana karşı olanları ikna etmek için toplantı düzenle. Peki. Partine hoş geldin. Başkan kurultay politikalarını belirleyip ikna etmen lazım. Bu kurultayda ben konuşacağım. Siz dinleyeceksiniz. Sayın üyelerimiz, hepinize saygıyla selamlıyorum. Bugün burada bazı politikaları belirleyeceğiz. Bu kurultayda ben konuşacağım. Siz dinleyeceksiniz.
Ha, cevap vermiyor musunuz? O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesi.
Ananı sikeyim. Partimizin önemli ilkesi dindar olmak, Atatürkçü olmak, milli olmak. Herkesi milli <laughs> yapacağım.
Senin yerim kıymetli büyüğüm.
Estağfurullah yeğenim. Ben senin yerim.
Amına koyduğumun çocukları, niye bu kadar muhalif var burada? Kardeşim milli olacaksınız <laughs> dedim, siz niye bu kadar karşısınız? Ülkemizin şu an en büyük sorunu ekonomi, iktidar <laughs> partisi sorun yok, rahat olun. <laughs> Bir sorunu yok. O zaman ben niye buradayım? Bence bir sorun yok.
Abi yanlışlıkla şeyleri de vuruyorum ya. Bir kişi de çıkıp helal olsun demiyor ya. Partimizin en yakın olacağı müttefik. Amerika. Hı, ne oldu, kimse itiraz etmiyor. Ne oldu? Bir kişi mi itiraz ediyor sadece? Yat lan aşağı. Önümüzde bir yerel seçim var. Ve bu seçimler İstanbul'u alan Türkiye'yi alır. Tanıdık geldi. Belediye seçimi bizim için önemli değil. En çok il alan parti biz olacağız. Şunu derim, kimse inanmaz ki ya. Bunu diyeceğim de kimse inanmayacak ki bize. Teşekkür ederim. Canımsınız. Teşekkür ederim. Böyle parti başkanı mı olur ya? Başarı oranı %100 mü? Oğlum 2 dakika önce benim derimi yüzeceklerdi parti binasında. Şimdi teklif yapmak istediğiniz partiler diyor. İttifak olacağım partiler arasında birkaç tane kritik parti var. Örneğin mesela Hüdapar.
Kara mizahın da bir dozu vardır. Kaçırmayın o dozu.
Direkt böyle ben bir liste yapamıyor muydum ya? Adana, Adıyaman'ı vereyim ben sana. Bir de gel sana ben bir Trabzon <laughs> vereyim. Kars'ı da vereyim, tamam yeter. Ben de bunların hepsini istiyorum senden işte.
Tamam oğlum yeter. Tamam siktir oğlum.
Bence başarılı bir anlaşma. Hüdapar benden daha çok oy alır şu an. Türkiye İşçi Partisi'nde de yapalım bir. Size Trabzon'u veriyorum. Trabzon'u alın. Konya'yı da vereyim ben size. Trabzon ve Konya sizin olsun. Ama ben sizden
Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu.
Kars'ın peyniri güzel. Kars'ı da alırım. Limonu da olur. Kütahya'nın porseleni iyi diyorlar.
Ya amına koyun bu ne?
Nereye alacağız ki? Alabileceğimiz <laughs> çok bir yer yok. Gözüme bir yer kestirmeye çalışıyorum ama. Nevşehir'i alacağız.
Gel evladım.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Sen seçildin Recep.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Bilmiyorum. Bir anda gözüme o kadar güzel göründü ki şu Nevşehir. Şu an şehirde ne yapabilirim? İl merkezi koyabilirim Nevşehir'e. Nevşehir'e bence bir il merkezi koymamız lazım ya. Helikopterle şehre git. Yolculuk hemen... Helikopterle gidelim baba. Başkanım be, ne güzel gitti helikopterle. Nevşehir şehrine hoş geldin. Seçimlerin... Peki. Ne yapmam gerekiyor şu an mitingde? Abi boya bak amına koyayım. Anahtar, araba, kitap, bebek. Anahtar, araba, bebek, kitap. Elektar, araba, kitap, bebek. Kep, gemi, para, anahtar. Ananı sikeyim unuttum. Kep, gemi, anahtar, para, mezuniyet, işçi, kaykaycı, araba, kitap. İşçi, kaykaycı, araba, kitap. İşçi, kaykaycı, araba, kitap, anahtar, kitap. İşçi, gemi, para, işçi. Anasının amıymış. Daha hepsi gitti bende şu an. Gemi.
Araba. Neyse en azından birazcık birazcık ikna oldular bence. Biraz biraz ikna oldular. %72 çok da fena değil. O zaman gideceğimiz bir başka yerde neresi biliyor musun? Siirt. Siirt'i şeyin elinden alırsak eğer, Dem Parti'nin elinden alırsak çok iyi olur. Dem Parti değil mi Siirt şu an? Aynen. Siirt'i hatta Batman'ı alalım lan. Batman güzel, süper kahraman falan diyorlar. Güzel yani. Sürekli helikopter olmaz öyle. W tuşuyla ileriye gidiyorum. Dur dur, kontrolle alışamadım ki. Tam şuradan durduracağım ya. Eksi bir oy. Oğlum benim... Evet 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 evet. Geliyorum. İğrenç herif ya. Hiç gazı kesme, hiç oy kaybetmeye gerek yok. Oğlum ben hız yaptım hiç. Aa, eksi bir oy daha geldi. Eksi orada bir 6 kişi vardır. Eksi 6. Bitişe daha çok zamanım var. Eksi bir daha geldi. <laughs> Şehir nüfusunu yarıya indirdik. Az siktir, geçilmez. Saçmalama, geçilmez, imkanı yok. Lan evet tıklamam gerekiyormuş. Tamam iyi bari, yetişti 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 yetişti. Bence çok iyi değildi. Şehrin yarısını katletmeseydik iyiydi. Batman il sınır. Batman'ı aldık. Heyecanla konuşmamızı mı bekliyorlar? Kaçak elektriğe son. <laughs> Araba, para. <laughs> Ay yıldız, para. Çok iyi. Araba, Türkiye, para, karşı geldiler. <laughs> Türkiye, işçi, para, tank. Türkiye, işçi, para, tank. Sonuncusu neydi lan? Ekonomi. Gemi, para, para, gemi, para, para, ekonomi. Gemi, gemi, para, para, ekonomi, gemi.
Gemi, para, para, ekonomi, gemi, kitap. Ekonomi, proje, cami, tank. Ekonomi, proje, cami, tank. Tamam, bu kadarını hatırlıyorum sadece. Ekonomi, proje, cami, tank. Adamlar hiç ikna olmadı amına koyayım ya. İl merkezini yükselt. Çok iyi. Esnaf ziyareti düzenle. İşler berbat başkan. Siyasiler sık sık buralardan geçiyor. Sizden mi seçim için geldiniz? Yok. Seni görmeye geldim. Sadece seçim için destek almak için buradayız. Sonrasında gerekeni yapacağız. Sadece seçim zamanı değil, her zaman halkımızın yanındayız. Sizi dinlemek için geldim. Evet, sizin oyunuzu almak için buradayız. Bence birazcık daha güven vermemiz lazım. Ve her zaman şeyimizin arkasındayız. Gel, gel. Ver oyunu gidek. Bence oldu, bence oldu. Döviz kuru sürekli yükseliyor. Malzeme fiyatları artıyor. Müşteriler alım gücü düştü. İş yapmak zorlaştı. Bu konuda ne yapacaksınız? Bu durum piyasanın bir gerçeği. Fiyatı buna göre ayarlamak zorundasınız. Döviz fiyatları dünya ekonomisine bağlı. Yapacak çok fazla bir şey yok. Döviz kurunu dengelemek ve kablodan göremiyorum. Yerli üretimi artırmak, maliyetleri azaltmak için ekonomik adımlar atacağız. Yerli üretim artarsa döviz dengeleriniz biraz daha... Ver elini, ver elini. Ver elini. Tamam. Çocukların oylarını da bağla, hanımı da bağla. Yapalım bir güzellik sana. Başkana baksana amına koyayım, yılan gibi gerildi. Vergi. Vergide bir indirime gidebiliriz ya belki. Vergi indirimi teşvik olursa işçi çalışmak daha kolay olur. Bunu bu arada RP için yapıyorum. Sırf böyle Batman, Matman, Doğu falan diye böyle RP yapmıyorum ya. Yanlış anlaşılacak çünkü. Kürt RP'si. <laughs> Çok çok çok. İşte bak tamamen şaka ya. Tamamen şaka. Bak dokunmuyorum bile. Adam kendisi sıkıyor elini bak. Hiç dokunmuyorum bile şu an. Adam geldi kendi sıktı elini. Adam zevkten 4 kişi. Birazdan suratıma patlayacak. Esnaf ziyaretini yaptık. Miting düzenledik. Penaltı etkinliği. Penaltı etkinliği çok iyi olur. Reis hatırlandı. Selam. Onu bir tutsaydın. Hadi bakayım bir onu tut. Tam üstüne vuracağım hatta. Ben mi dışarı attım? Ben mi dışarı attım? Bence ben dışarı atmadım. Top kendisi dışarı gitti. Siktir git ama. Doğru profil. Futbolcu olmaması daha iyi.
Kes! Ne diyorsun lan?
Aa, bizim başkan adayımız çıkıyor.
Bizim bu başkan adayımız. Tank. Yapacağız. Tankı da yapacağız. Tankı yapacağız. İşçiyi tanıyacağız. İşçi hakları. Araba. Tank. Vatan haini. Fabrika. Cami, fabrika, araba. Fabrika, ev. Ev. Tank, araba. Vatan haini, alçak. Puşt. Terörist bunlar. <laughs> Tank da yapacağız. Tank yapacağız. Hepsini yapacağız. Tank var, araba var. Cami de yapacağız. Cami de yapacağız. Fabrika, fabrika, araba. Ev, ev, tank, fabrika, araba, cami, cami. İşçi, araba, tank, tank, ev. Bütün muhaliflerimizi yendik. Muhalif mi deniyordu ona ya? Şimdi biz şehirdeki bir ankete bakmak için bir anketi yoklayacağım. Günü geç.
Tamam oğlum yeter. Tamam siktir oğlum.